Şimdi Amerika'ya referans getirecek inşallah. Ahmet Bey nasılsınız? Yoğun.
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Yoğun. İşte ben de öyle. Yani hep işin içinde hep iyiyim hamdolsun.
İyi gördüm ama. İyi gördüm. Sabahın gelmesiyle moralimiz biraz daha düzeldi herhalde.
<laughs> Daha bir düzeldi inşallah, daha da iyi olacak.
Sabah bir kez daha bakar.
İşte sabah herhalde hastanede çalışmıştı Ahmet Bey'in başhekim olduğu hastanede.
Ahmet Bey ziyaretimizi. Evet.
Oradan şimdi Amerika'da bir hastaneye girmek üzere başvuracak ve referans.
Hangi hastane acaba?
Yani onu bilmiyoruz da referans oradaki sınavları kazandı.
Orada pek var.
Amerika'daki.
Ahmet Bey'den referans mı getirecek?
Ahmet Bey'den ve hocalarından.
Evet.
3-5 referans götürecek.
Haseki Hastanesi olarak.
Not ortalamalarını, not aldığı Cerrahpaşa'daki aldığı notları, evet onları götürecek ve dekanından ve profesörlerinden ve hocalarından referans götürecek ki orada neye başlıyorsun Sabahcığım?
Cerrahpaşa. Evet.
İhtisasa.
İhtisasa başlıyor.
İhtisasa başladı.
Hangi bölümde ihtisas yapacaksınız?
Kendi seçecek işte ihtisas birkaç branşta şey verdi.
Evet. O birkaç branş hangileri?
Çocuk zannediyorum.
Çocuk.
Kardiyoloji olabilir.
Kardiyoloji olabilir.
Bunlar
Çocuğu çok evvelden beri düşünüyorum sabah sabah.
Evvelden beri düşünüyorum.
Evet.
Tekrar Türkiye'ye dönmek, orada eğitimini tamamladıktan sonra Türkiye'de hizmet etme gibi bir anlayışınız var mı?
Evet, biraz eğitim bittikten sonra tabii tabii.
var.
Tabii.
Kaç sene sonra tahminen?
Orada ihtisas 3 sene sürüyor.
Evet.
Onun üzerine 2 senede bir üst ihtisas yapmayı düşünüyorum.
Evet.
Herhalde 5 senemi alacak.
Şimdi bu yüksek lisans bir daha 3 sene sonra bir daha onun da üstüne yapacağını
Evet. Lisans üstü
Evet.
düşünüyorsunuz. Anladım.
fellowship bekleniyor.
Yani görünene ki sabahının pek Türkiye'ye gelmeyecek.
Ben de öğrendim çocuktan. Doktor.
Ben de onun için de sordum
Ha?
Ben zannetmiyorum çünkü o çok seviyor
zaten.
Evet.
Türkiye'yi.
Evet.
Burada da okuduğu için
En azından uzun süre.
Evet.
ve beni çok özlüyor. Türkiye'yi çok seviyor.
Zaten yetişmiş insanlara da ihtiyacımız var.
Ben aynı kanaatte değilim. Yani mutlak surette Türkiye'ye gelecek.
Hayır, bu bir kere 4 yıl, ihtisas 3 yılda üstü işte 7 sene falan, 7 sene yok.
Ben duygu sömürüsü yapıp bunu olsun.
Yok, 5 sene hocam.
5 sene peki.
Sabah.
Sabah Hanım affedersiniz, Ahmet Bey nasıl bir hocaydı sizin gözünüzde?
Çok iyi bir hocaydı.
Benim.
<laughs> Gayet iyiydik yani.
Pardon. Çok affedersiniz.
Sıcak, bize yardımcı, hep bizim yanımızda. Her türlü problemimizle ilgilenirdi.
Öğrenciler tarafından da sevilir miydi?
Ben çok severdim, herkes de seviyordu. Hiçbir problemimiz olmadı.
Yani notları bol muydu onu sormak istiyorum.
<laughs> Yok, sabah benim şeye Haseki'ye stajının
Öyle not değil.
Ha, anladım.
bir bölümünü yapmaya gelmişti.
Evet.
Not hocası değil yani.
Evet.
Cerrahpaşa'yı mı bitirmiştiniz?
Evet.
Cerrahpaşa'yı bitirdi.
Atilla Not hocalığını yaptı değil mi?
Evet, evet.
Atilla Not verdi.
Onun tek yardımcısı burada.
Evet.
Efendim siz Eminönü Belediyesi olarak Muazzez Abacı'ya bir halk konseri öyle bir şey düşünceniz var mı?
İnşallah. İnşallah.
Yakın arkadaşınız olarak.
Muazzez Hanım bizim çok eski dostumuz, aile dostumuz.
Evet.
Çok sevdiğimiz değerli bir sanatçı. Onu belediyemizde, bölgemizde görmekten son derece mutluyuz.
İnşallah. İnşallah.
Ve bu tür halk konserlerinde veya hayır işlerinde biz ne zaman alo desek Muazzez Hanım bizi hiç kırmadı, sağ olsun. O yüzden aramızda bu tür bir problem olmaz.
Evet.
İnşallah ileride böyle bir şey organize edersek onu da rica ederiz.
İnşallah.
Evet. Sorularım bu kadar.
Evet.